Geçen de bir faşizm kitabı okurken orada yazarın annesi Yahudi toplama kamplarına Almanya'daki gidip işte gizlice giriyor. Kendisi de Yahudi. Gizlice giriyor, oradan insan kaçırıyor. Ve Berlin'de yaşıyor bu insan, bu kadın. E, Berlin'deki Yahudi komitesini ikna edemiyor böyle olayların yaşandığına dair.
Hı hı.
Yani diyor ki toplama kamplarında Yahudilere şunları bunları yapıyorlar. Bu insanlar açlıktan ölüyor falan filan. Yahudi cemaati hani bir şeyler olduğunu biliyor ama bu kadar da değildir tarzı bir şey yapıyor mesela. Berlin'de daha bu yani e, olaylar tam şiddetlenmeden ama toplama kampları kurulduğunda diyeyim. Öyle bir tarihlenme yapayım. Şimdi burada da aslında mesela Türkiye'nin dibinde ama dibinde olması da önemli değil.
Hı hı.
Çünkü internet var, elektronik ortamlar var falan filan. Yani bir ülkede bütün yüzlerce merkezde bu tip işkenceler devam ediyor. Ama biz mesela hani kendi adıma ben mesela hiç duymamıştım bu habere kadar. Yani Sednaya cezaevini duydum Esad devrildikten sonra ama yine de hani bu kadar kapsamlı bir şey olduğunu bilmiyordum. Bu garibime gitti yani. 2025 yılında da biz aslında aynı noktada gibi bir şeyiz yani. Nazi Almanya'sındaki insanlarla ya da o dönemki dünyayla.
Yani şeyi merak ediyorum ben de. Belki hani biz Arapça bilmiyoruz. Suriye çok uzun süredir karışık ve Suriyeli insanlarla çok bir iletişimimiz yok ikimizin de diyebiliyorum. Belki o insanların haberi var mı? Aslında biraz da önemli olan o. Yani mesela Suriye'de yaşayan o dönemde işte 11 ile 24 arası yaşayan insanların bu hapishanelerde neler yaşandığına dair bir bilgisi var mı? Veya ne kadar haber yapıldı?